Hemen olan mevzuyu anlat. Belki vallahi böyle bırakıyorsunuz. Herkes birbirine dadanıyor. Açıklama yap. Aşko ben de diyorum ki sana açıklama yapacak yani açıklama yapma gereği bile duymadım ilk olayı gördüğünüz zamanlar. Çünkü yani dediğim gibi kimsenin üzülmesini istemiyorum. Hiçbir tarafın üzülmesini istemiyorum. Bu sebepten dolayı yani konuşmaya gerek yok. Yani ortada bir şey yok, yani konuşulacak bir şey yok. Onu söyleyeyim. Herkesin hakkında hayırlısı olsun diliyorum. Ve daha fazla olayları kurcalamanızı istemiyorum. Unutun gitsin yani.